Feel the power.
Koyunhisar Savaşı. Osmancık. bin iki yüz altmış birde İznik İmparatorluğu'nun İstanbul'a taşınmasıyla Batı Anadolu'da oluşan otorite boşluğu, Moğolların önünden kaçan, yeni yaşam sahası arayan Türkmenler, Selçuklu'nun mümtaz devlet adamları ve askerleri tarafından doldurulmaya başlandı. İleride bir imparatorluğa dönüşecek Osmanlıların ilk adımları da işte bu zamana denk gelmektedir. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu bugünkü modern kavrayışta tam bir tarihe ya da olaya bağlamak mümkün değildir. Kökleri derinlerde olan yapının kuruluşu uzun bir sürece yayıldığı gibi bir o kadar da sağlam olmuştur. Ertuğrul Bey ve ardından Osman Bey, İlhanlıların boyunduruğunda olan Selçuklulara bağlı uç beylerinden Kastamonu merkezli kurulan Çobanoğulları'nın batı sınırında faaliyet gösteren aşiret beylerindendi. bin iki yüz seksen dokuzda aşiretin başına geçen Osman Bey'in askeri gücü birkaç yüz kişilik atlı birliklerden ibaretti. Bölgedeki diğer aşiret liderleri ve gaza yapan ufak çaplı Alp beyleri kimi zaman Germiyanoğulları'nın, kimi zaman da Çobanoğulları'nın ismini kullanarak akınlar yapıyorlardı. Çobanoğulları'nın zayıflamasıyla gaza ve yağma faaliyetlerini arttıran Osman Bey, kendisi gibi Bizans sınırında faaliyetler yapan ufak gruplarla ittifak yapıp yoldaşlar edindi. Aynı amaç etrafında oluşan siyasi niteliği büyük olmayan bu birliğin içinde Osman Bey, becerisi ve fetihleriyle eşitler arasında birinci diyebileceğimiz bir konuma yükseldi. Yani kendisine eşit olan ve bağımsız da hareket edebilen müttefikleri Akçakoca, Köse Mihal gibi isimlerin beyi değil, onları organize eden, askeri stratejilerini belirleyen, yağmadan eşit pay veren bir komutandı. Doğudan gelen Türk topluluklarıyla askeri gücünü ve müttefiklerini arttıran Osman, gelişmesi için çok elverişli olan Bizans sınırında giderek öne çıktı. Belli bir noktadan sonra da Selçuklu tahtı tarafından bir uç bey olarak görülmeye başlandı. Kuruluş için bir adım daha atılmıştı. İznik Kuşatması. bin iki yüz doksan dokuzda Moğolları uğraştıran Sülemiş isyanından sonra birçok Batı beyliği ve uçlarda akın yapanlar gibi Osman da daha özgür hareket etmeye başladı. Bu sırada giderek güçlendi ve gözünü İznik'e dikti. Bu şehir önemliydi çünkü Selçuklu kurucusu Süleyman Şah burayı alıp devletin ilk merkezi yapmıştı. Bizans ve Hristiyan dünyası içinde mühim bir kentti. Yenişehir, İnegöl, Karacahisar, Bilecik gibi yerleri elinde tutan Osman, şehrin önemini bildiği için yoldaşlarını organize edip bin iki yüz doksan dokuz bin üç yüz yılında şehrin kuşatmasını başlattı.
Muhasaranın uzun sürmesi üzerine İznik tekfuru zor duruma düştü. İmparatordan şehri abluka altında tutan Türkleri dağıtması için yardım istedi. İmparator ikinci. Andronikos talebe olumlu dönüş yapmaya karar verip Heteriorkos rütbesindeki yani saray muhafızları komutanı Muzalan'ı görevlendirdi. Komutan önce az sayıda adamıyla İzmit körfezine geçip destek amacıyla Koyunhisar'ındaki Bizans garnizonuna gitti. Amacı yaşananları daha yakından takip edebilmekti. bin üç yüz bir yılının başında yaşanan bu olay karşısında Osman Bey, küçük bir yelme birliği yollayıp kale dışında sıkıştırdığı Bizans birliklerini püskürttü. Çatışmanın sonrasında komutan, daha güçlü bir şekilde geri gelmek maksadıyla Konstantinopol'ün yolunu tuttu. Daha önce merkezin otoritesinden kopan tekfur güçleriyle mücadele eden Osman Bey, ilk kez Bizans merkezinden gelecek bir kuvvetle çarpışacaktı. Kendi pozisyonundaki hatta beylik vasfını bulunduran çevresindeki hiçbir Türkmen beyi imparatorun güçleriyle direkt karşılaşmamıştı. Durum üzerine etraftaki birçok Türk onun sancağı altında toplandı. Bizans kuvvetleriyle çarpışmak için Osman Bey, bölge dışından dahi müttefik bulabilmekteydi. Gelecek düşmanına karşı kendi şartları ölçüsünde büyük bir ordu toplamayı başardı. Koyunhisar Savaşı. Komutan Muzalan, kimilerine göre bin üç yüz bir, kimilerine göre bin üç yüz iki yazında hala İznik'i kuşatmakta olan Türkleri dağıtmak maksadıyla yola koyuldu. Bugünkü Gebze'den gemilere binen Bizanslılar Yalova'da yer alan Türklerin Dil dediği yerde karaya çıktı. Çıkarma yaptıkları yere yakın kasabalardan birisi Kibutos yani Hersek'ti. Buranın üç kilometre güneyinde Bizansların Bafeus, Türklerin Koyunhisar'ı, bugün bizlerin ise Çobankale olarak andığı önemli bir kale vardı. Bizans'ın kontrolünde olan bu kalenin yirmi kilometre batısında ise Yalakhisar'ı mevcut. Bizansların amacı Dil mevkiinden Hersek ve Koyunhisar'ına, oradan da İznik'e varıp Türkleri vurmaktı. Bu plandan haberi olan Türkler, karaya çıkıp gerekli düzene daha yeni geçmiş birliklere ani bir baskın vermek için pusuya yatmışlardı. iki bin iki bin beş yüz mevcudu olan Bizans birliklerinin çoğu paralı alan süvarilerinden oluşmaktaydı. Geri kalanlar ise düzenli Bizans piyadeleri ve yerel milis kuvvetlerdi. Birlikteki en büyük sorun bu üç ayrı grup arasındaki kan uyuşmazlığı ve genel ciddiyetsizlikti. Osman'ın emrindeki dört beş bin kişiden oluşan Türkmen birliklerinin çoğu profesyonel atlı askerlerdi. Mevcut olarak karşı taraftan kalabalık olmaları ve savaş için istekli oluşları onları kağıt üzerinde rakiplerinin önünde gösteriyordu. Muzalan'ın kuvvetleri düzene girip hareket edebilecekleri sırada tepelerin ardında gizlenen Türk atlıları ani bir hücuma geçti. Yoğun ok atışına maruz kalan Bizans kuvvetleri kısa bir sürede olsa karşılık vermeye çalıştı. Umutsuz direniş çok geçmeden çözüldü ve milis kuvvetler ilk dağılma belirtileri gösteren grup oldu. Yolculuk sırasında zaten ordu komutanıyla sorunlar yaşayan milisler, İzmit yolu üzerinden kaçmak maksadıyla daha fazla direnemeyip ayrıldılar.
Bizans piyadelerinin geri çekilebilmesi için toparlanan Alan süvarileri, Türk atlılarını yarım bir çember içine almaya çalışarak ok atmaya başladılar. İyi savaşçı olan Alanların bu çabası karşı tarafın baskısını biraz azaltmıştı. Bu fırsattan yararlanan Bizans piyadelerden geriye kalanlar sahile çekilip gemilere bindiler. Alanlar ise kanlı bir mücadelenin sonrasında Türk atlıları karşısında eriyip yok oldular. Zafer yeni filizlenen Osmanlı'nın olmuştu. Osman Bey İznik şehrini alamasa da imparatorun yolladığı orduyu yenerek kendisine karşı bakışları değiştirecek bir galibiyet almıştı. Bu zaferle beraber artık etrafındakiler onu yoldaşları değil, beyleri olarak kabul ettiler. Osman Bey'in Bizans birliklerini yenerek elde ettiği siyasi karizma, onu diğer büyük beylikler gibi olmasa da belli bir statü sahibi yapmıştı. Aynı zamanda elde ettiği bu karizma ona hükmetme gücü ve meşruiyeti vermiş, oluşturduğu bu siyasi oluşumun başına kendisinden sonra oğlunu geçirebilecek bir yetki sahibi yapmıştı. Yani hanedan kurma potansiyeli oluşturmuştu. Emrinde birkaç yüz kişiyle Orta Asya'dan gelen Osmancık, ileride cihan şumul bir imparatorluk olacak yapının temellerini mütevazi ama sağlam bir şekilde atmaya devam ediyordu. Kanalımıza abone olmayı ve güzel işler yaptığımızı düşünüyorsanız Patreon hesabımızdan destek olmayı unutmayınız. Kurtuluş Savaşı'nın seyri değişmişti ve Sakarya Zaferi yok olmanın kıyısından dönen bir millete yeni bir ruh üflemişti. Büyük zaferin ayak sesleri duyuluyor, coşku tüm Anadolu'yu sarıyordu.